Ya Deniz olan ne çok şaşıracak değil mi şimdi bizi böyle el ele kol kola görünce?
Yok ya, şaşırmaz. Hatta en çok onlar sevinir. Dün gece gelmeyeceğim dediğimde yoksa Efe'yle misin dedi.
Nerede kızım biz, bizde o şans? Yani bizim gecelerimiz ya nezarethanede ya polis evinde, oralarda geçiyor yani. Kurtulamadık bir kolluk kuvvetlerinden.
Ya benim de arkadaşlar gel falan dediler ama onların da yeri kendine göre.
Ya sen niye kalmıyorsun denizlerde ha? Yani Leman teyzenin problemi benden, senden bir sorun yok ki. Hem senden hoşlandı bile yani.
Yani benden hoşlanmış olabilir ama benim pek kanım ısınmadı. Yani bana bir kötülüğü de dokunmadı ama işte tipik anne modeli, beni kasar.
Yani senin bu aile ilişkilerini de ben pek anlayamadım hala be güzelim.
Pardon?
Yani kaç model anneler seni kasmıyor? Hangi kasa babalardan hoşlanıyorsun? Yani seninkiler kurşunsuz mu, dizel mi? Bunu bir konuşalım artık ya.
Ya tamam, boş ver, konuşuruz sonra.
E onu boş ver, bunu boş ver. Ne konuşacağız biz kız seninle ha? Hem, hem sen bu gece nerede kalacaksın ha? Bak o arkadaşlarınla da kalmayayım diyorsun.
Ya sevgilimde kalayım diyorum ama o da evsiz.
Aslında bir evimiz var. Ama da temizlik aşamasında. Sabah gün doğarken beni oraya götürüyorlardı da ben zor kurtuldum ellerinden.
Hmm, yani orayla ilgili planlarım var diyorsun baş başa. Şöyle mum ışığı, şarap falan. Hı?
Dur bakalım dur. Yani hayırlısıyla şu manken kızımızı bir evine kavuşturalım. Ondan sonra o işlere de bakacağız inşallah. Aa.
Aa, ne yapıyor bunlar?
Hayrola, ne yapıyorsunuz ya? Cenaze mi var? Vay benim kuzuma bak sen ya. Hepimize birer balık almış öyle mi?
Dün balıkları düşürünce öyle çok üzülmüştü ki. Ona Aslı'ya iyi bakacağıma söz vermiştim. Gece anneme emanet ettim. Sabah kalktığımda suyun üstünde öylece.
Yeter artık Deniz, için fena oluyor vallahi. Ne yapalım, doğanın kanunu bu. Her canlı doğar, büyür ve sonra...
Asıl bunu Aslı'ya nasıl anlatacaksın? Esas sorun o.
Ya üzülme be Deniz oğlan. Olmadı bugün hep beraber buluşuruz. Bir güzel kaynaşırız. Yani olayın acısını mümkün mertebe savuştururuz be abi. Olmaz mı?
O saate kadar saklayamam ki be Efe. Yani bir şekilde söylemem lazım ama biliyorsun çok üzülür.
E, siz mankeni almaya geldiniz değil mi böyle erken erken?
Ee, aynen öyle Leman teyze. Yalnız ortalıklarda göremedim. İnşallah onda da bir problem yok.
Sorun yok tabii, ne olacak? Yani salonun ortasında öylece duruyordu. Arada gözüm takılıyor, içim fena oluyordu vallahi. Yani bebeği düşüreceğimi arka odaya koydum. Getireyim.
Dur anne ben sana yardım edeyim. Taşıma tek başına.
Ulan bir laf söyledik söylemediğini bırakmadı ya.
Uf ya. Burası Urla mı? Manyak bir yermiş be.
Ya bırak urlayı murlayı şimdi. Biz mankenimizi hemen alalım. Bu Leman bizi aslı balık gibi katletmeden ufak ufak ikileyelim buradan canım.
Saçmalama Efe. O mu yaptı diyorsun? Yok artık.
Ya ondan beklenir kızım. Vallahi bak. Ya eve kameralar mameralar yerleştiriyor. Testere gibi kadın. Bir altında bir üç tekerlekli bisikleti eksik ya.
Testere gavur icadı bir kere. Bizde öyle şeyler olmaz.
Ya kızım testere olmaz, hızar olur, endazi olur, maytap olur. Allah Allah, kadın manyak diyorum, anlamıyor musun?
Üf Efe sıktın ha. Hem biliyor musun Türklerden neden seri katil çıkmıyor?
Ne?
Çünkü hiç seri hareket edemiyoruz. Hadi git sen de yardım et. Bak saat kaç oldu. Bugün teslim edelim artık şu kızı.
Tamam tamam dur.
Çocuklar bizim düşen mankeni birisi bulmuş, sahibine teslim etmek istiyorum derken yani açıkçası ben de nasıl birisi diye çok merak ettim.
E, sağ olsun kendisi biraz orijinaldir.
Ee, yok efendim ya, bizim öyle bir orijinalitemiz falan yok yani öyle. Hani biz sadece adam olmaya çalışıyoruz ve onu olurken de adam kalmaya çalışıyoruz. Zaten ne kazanıyorsak oradan kazanıyoruz. Ne kaybedersek de oradan kaybediyoruz.
Anladım, anladım. E, peki şimdi ne iş yapıyorsun?
Ee, vallahi efendim öyle girip çıktığım bazı işler var ama hani devamlı bir işim olduğunu söyleyemem.
Ha, gizli işsizsin yani.
<laughs> Evet, kısmen gizli. Yani daha son işimden kovulduğumu bile utancımdan kimseye söyleyemedim.
Kovuldun ha? Ya senin gibi adam. Hayret vallahi. Nasıl oldu?
Teşekkür ederim efendim. Yani vallahi ben de anlayamadım. Ben son ütücüyüm diye girdim. Meğer son işimizmiş. <laughs> O gün bugündür öyle işte oraya buraya.
Bugünlerde bir işe ihtiyacın olursa mutlaka bizi ara. Çok seviniriz.
Aa, çok teşekkür ederim ya. Gerçekten. Ama böyle bir işte, böyle bir meslekte benim size nasıl bir faydam olabilir ki?
İş insanla yapılır Efe'cim. Senin yeter ki işe ihtiyacın olsun. Sana yapabilecek bir şeyleri illaki buluruz.